Merhaba, ben Suat. Sevgili dostum, nasılsın? Bayramını tebrik ediyorum. Bugün bir Ağustos iki bin yirmi, Kurban Bayramı'nın ikinci günündeyiz ve tercih yapmaya devam ediyoruz. İleride bir gün bu videoyu izlersen sevgili dostum, bir bayram sabahında çekmiştik bu videoyu ve Kurban Bayramı'nı terennüm ediyorduk memleket olarak. Ee, bayramını tebrik ediyorum. İnşallah sosyal mesafesi olan bir bayram yapıyorsundur. Uzaktan uzaktan. Ee, el öpme yok, el öptürme yok. Ee, tabii o da biraz dokunuyor <laughs> insana. Benim babam da, babama doğru böyle yeltendiğimde, eve geldiğinde ayağa kalktım. Baba dedim. Babam elini kaldırıverdi. Dedi ki öpme yok. <laughs> Öyle kala kaldık. Dokunuyor mu? Evet dokunuyor ama böyle yapmak zorundayız. Sevgili dostum, e, sosyal mesafe evet ama biz bir de yani birbirine dokunmayı seven bir toplumuz. Oksitosine ihtiyacımız var. Bol bol sohbet edebiliriz birbirimizle. Ama şu anda hocam sohbeti kes, bize sayılardan bahset diyor olabilirsin. Hemen geçelim. Şimdi dört yıllık bölümlerden sonra öğrencilerin bir kısmı iki yıllık kariyer düşünebiliyor. Bazıları iki yıllık düşünmek zorunda kalıyor. iki yıllık bölüm tercihleri gündeme geldiğinde de öğrencilerin birçoğu ön lisans programı seçeceği zaman sağlıkla ilgili alanlara başvurmaya başlıyor. E, hangisinde kan yoksa, hangisinde korkutucu şeyler yoksa da önceliği onlara veriyor öğrencilerin birçoğu. Büyük bir kütle de atama sayısına öncelik veriyor. Şimdi sana iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılında Ö S Y M eliyle yapılmış atamalarda kılavuzların tamamını gözden geçirdim. Sana bir takım sayılar çıkardım, onları sunacağım. Fakat şunu bil, kaynağım Ö S Y M ve bazı kamu kurumları. E, fakat bunun dışında da sayılar var. Onu bil. Çünkü birazdan söyleyeceğim şeyler canını sıkacak senin. Mesela ben sana ilk ve acil yardımın alımı bu kadar dediğimde sen e, sakın canını sıkma. Evet, mezun sayısı fazla ama farklı kamu kurumları da, farklı üniversitelerde, farklı özel işletmelerde bu alanda alım yapıyor sevgili dostum. Bunu bil. Tamam. Şimdi kontenjanı en yüksek olan tıbbi sekreterlik ve dokümantasyon bölümünden başlayalım. on beş bin kişilik kontenjanı var neredeyse. iki bin yirmi yılı kontenjanı ve iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında da Sağlık Bakanlığı uhdesinde diyelim bin dokuz yüz seksen bir kişilik bir alım olmuş. Tıbbi dokümantasyonda dikkat etmen gereken bir şey var. Bu on beş bin kişilik kontenjanın altı bin altmışı açık öğretimde. Bu ne demek? Demek ki hani görece daha kolay girilebiliyor diğer bölümlere kıyasla. O nedenle bin dokuz yüz seksen bir kişi son iki yılda yapılan alım, on beş bin kişilikte kontenjanı var. Bu ne demek? yüzde onu bin beş yüz yapar. yüzde onun biraz üzerinde. Kontenjanı en yüksek ikinci bölüm ilk ve acil yardım sevgili dostum. on iki bin sekiz yüze yakın kontenjan var kılavuzda. E, ve burada son iki yılda yine yüzde yirminin, yüzde yirmi yani öyle diyelim, iki bin üç yüz yetmiş dört kişilik bir alım yapılmış son iki yılda. Ama burada yine bir parantez açıyorum.
Özel sağlık kuruluşları, diğer kamu kurumları, özel hastaneler, üniversiteler, tıp fakültesi olan üniversiteler, birçok internet sitesinde bu ilanları görebilirsin. De alım yapıyor. Yani sayıları yorumlarken bunların Ö S Y M ile yapılmış, Sağlık Bakanlığı uhdesine yapılmış şeyler olduğunu bil. Kapa parantez. İlk ve acil yardımda da durum böyle. Spor kulüplerinde de çalışıyor bunlar. Hani yeri gelmişken söyleyeyim. Bir takım okullarda da çalışabiliyor bu alandan mezunlar. O nedenle buradaki sayılar evet canı sıkmalı ama üzerine birazcık daha ekleyebilirsin. Kontenjanı üçüncü olan bölüm dokuz bin yüz doksan dört kişilik kontenjanı var. Tıbbi laboratuvar bölümü. Orada da yüzde onun yine biraz üzerinde bin beş yüz kişilik bir alım yapılıyor son iki yılda sevgili dostum. Hızla gidelim. Fizyoterapi yine popüler bir alan iki yıllık isteyenlerde. Kamuda alımı az. Fizyoterapinin yedi bin üç yüz doksan kişilik kontenjan var ama son iki yılda yapılan atama iki yüz kırk bir. Bu ne demek? Aslında her köşe başında görüyorsun fizyoterapi merkezlerini. Ee, oralarda istihdam olanakları var. Artı fizyoterapi spor kulüplerinde de talep gören bir alan. Ee, özel bir alan aslında fizyoterapi. Ee, o nedenle buradaki sayı Sağlık Bakanlığı olduğunu unutma. Tıbbi görüntüleme merkezleri, özel görüntüleme merkezlerinde de çalışabiliyor bu arkadaşlar. yedi bin üç yüz kişilik kontenjanın bin altı yüz yirmi sekiz kişilik son iki yılda bir ataması gerçekleşmiş. Anestezi yine popüler bir alan. yedi bin kişilik kontenjan var. bin altı yüzün üzerinde bir atama yapılmış son iki yılda sevgili dostum. Oransal olarak baktığında yine yüzde yirminin üzerinde alım yapılan bir alan. Ağız ve diş sağlığı yine özel sektörde kendine galiba kamuya göre daha çok iş buluyor, iş karşılık buluyor. dört bin sekiz yüz kişilik kontenjan var. üç yüz altmış yedi yani yüzde onun da altında bir alım yapılmış son iki yılda. Ameliyathane dört bin kişilik bir kontenjan var. iki yüz otuz üç kişi alım yapmış son iki yılda. Yine özel sektörde kendine çokça karşılık bulabilecek diyaliz gibi bir alan var. Diyaliz teknikerleri de üç bin beş yüz kişilik bir kontenjan var. üç yüz otuz altı kişi alım yapılmış son iki yılda. Bir yıllık kontenjan bu, iki yıllık alım da bu sevgili dostum. Yani yüzde on civarında bir rakam var ortada. Eczane hizmetleri çokça soruluyor. Yine özelde sanki kendine daha çok karşılık bulan bölümlerden biri. iki bin altı yüz, iki bin altı yüz seksen dokuz kontenjanı var. üç yüz kişilik bir alım var e, eczane hizmetlerinde de. Odyometri yine özelde kendine daha çok karşılık bulan alanlardan biri. iki bin altı yüz kişilik kontenjan var bu yılki kılavuzda ve iki yüz yirmi dört kişilik bir alım yapılmış odyometriden. Yine görece yüzde onun altında. Diş protez yine yüzde on civarında iki bin üç yüz yetmiş beş kişilik kontenjan var. iki yüz kırk yedi kişilik alım yapılmış. Elektronörofizyoloji oransal olarak hakikaten düşük bölümlerden biri. bin dokuz yüz yirmi iki kişilik bir kontenjan var. Bütün üniversitelerde sadece bu yıl. Son iki yılda da altmış altı kişi alım yapılmış.
Patoloji, patoloji laboratuvar bin dokuz yüz on yedi kişilik bir kontenjan var. yüz yirmi bir kişi alım yapmış Sağlık Bakanlığı ve birkaç farklı kamu kurumu. Bu da oransal olarak düşük. Radyoterapi bin sekiz yüz otuz kişilik kontenjan var ve seksen iki kişilik bir alım yapılmış. Son iki yılda sıkıntı. Evde hasta bakımı bence çok özel ve kıymetli bir alan. Benim de önerdiğim bölümlerden biri. bin iki yüz otuz iki kişilik kontenjan var ama alım kamu kurumlarında iki yüz elli kişi yapılmış. Burada yaşlı bakımı diye bir bölüm de var biliyorsun. Yani evde hasta bakımı, yaşlı bakımı, orada da altı bin kişilik kontenjan var. bin sekiz yüz kişilik de açık öğretimde var yaşlı bakımı ile ilgili kontenjan. Aslında kontenjan epey bir yüksek ama e, ciddi de bir talep var bu alanda. E, huzur evleri, bakım evleri, özel bakım isteyen e, yaşlılar. E, bu alana dikkat. Tabii özveri isteyen, sabır isteyen bir alan. Onu da bil. E, çevre sağlığı, burada Halil İbrahim'e bir selam daha gönderelim. Halil İbrahim çevre sağlığını öneriyor. E, galiba haklı da dokuz yüz elli kişilik toplamda kontenjan var. iki yılda üçte bir oranında bir alım olmuş. üç yüz kırk bir kişi alım yapılmış. Baktığın zaman hani yüzde otuz civarında bir alım var çevre sağlığında. Ortopedik protez, ortez e, dokuz yüz kırk altı kişilik bir kontenjan, üç yüze yakın alım var. Oranları hesapla. İş ve uğraşı terapisi üç yüz otuz kişilik bir kontenjan var. Orada da kırk altı kişi alınmış iki yılda. Otopsi yardımcılığı, evet bu da özel bir alan. Kürek gibi yürek isteyen bir alan. Otopsi kimilerini endişelendirebilir. üç yüz yirmi dört kişilik bir kontenjan var. Çok sınırlı sayıda bir alım var ama üç yüz yirmi dört ile oranladığın zaman yüzde onun yüzde yirminin üzerinde altmış dört kişilik bir alım yapılmış sevgili dostum. Bir de böyle çok özel alanlar var. Mesela çok yeni dezenfeksiyon, sterilizasyon ve antisepsi teknikerliği. Ee, bu Hacettepe Üniversitesi'nde geçen yıl vardı. Birkaç tane daha açılmış. Şimdi baktım. E, dezenfeksiyon, sterilizasyon ve antisepsi bölümü e, hastanelerde merkez sterilizasyon ünitesi olur. Yani e, bir takım cerrahi aletlerin steril hale getirildiği bir alan. E, orada biraz da galiba bu e, viral durumla da ilişkili. Sanki puanları da yükselebilir. E, sanki hastanelerde böyle bir alanda açılabilir. E, dezenfeksiyon şu anda bununla ilgili hemşireler var ama e, sanki özel bir teknik alanda geliştirilebilir. E, sana bir öngörü. Podoloji diye bir bölüm var. Ayak bakımı bence çok özel bir alan. Kamuda çok bir karşılığı yok ama podoloji e, hani e, Reiki gibi değil böyle. Hani New Age şeylere aklın gitmesin. E, metabolik bir alan, tıbbi bir alan ve e, özellikle diyabet hastaları biliyorsun e, ayak yaraları çıkabiliyor. Oralarda bir tedavi sürecinde podolog deniyor herhalde e, bu alandan mezunlara. Dense dense podolog denir yani.
Ee, özel bilgin olsun. iki yüz yirmi yedi kişilik kontenjanı var ve dokuz Eylül Üniversitesi'nde nükleer tıp teknikerliği diye bir bölüm var. Bunların da Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı son atamalarda bir karşılığı olmamış. Peki sevgili dostum, inşallah sayılar kafanda oturmuştur. Bu sayılara göre kendince bir takım oranları hesaplayarak tercih sıranı buna uygun yapabilirsin. Hani alımlar e, muhtemelen geçmiş yıllarda buna paralel gidiyordu. Bundan sonra da böyle gidecek. Ama şunu ihmal etme. Bu koronavirüs sürecinden dolayı azıcık daha sağlığa talep artabilir. Orada hep diyoruz ya, geniş bir aralıktan yap tercihini. Buna dikkat ederek tercih yap. Ee, genel tablo bu. İki yıllık bölümlerle ilgili eğer konuşmak istersen e, videonun altına sorularını yaz, yorumlarını yaz. Seni seviyorum. Görüşürüz.